Uydularla haritaladığımız, fiber optiklerle birbirine bağladığımız ve en derin çukurlarına kadar keşfettiğimiz bir dünyada hala boş bir nokta olarak kalan bir yer var. Burası Bengal Körfezi'nde, yaklaşık Manhattan büyüklüğünde küçük bir ada. Sanki zaman binlerce yıl önce durmuş gibi. Burası Kuzey Sentinel Adası, Sentinel halkının evi. Dünyadaki son temassız halklardan biri. Onlar, kendi derin geçmişimizin yaşayan bir yansıması. Ataları, Afrika'dan göç eden ilk insanlar arasında olabilir. Yine de, büyük bir sır olarak kalıyorlar. Ok ve yayla avlanıyorlar, tarım yapmıyorlar ve hiçbir dışlının anlayamadığı bir dil konuşuyorlar. Ve her temas girişimini merakla değil, modern dünyayı korkunç, şiddetli bir şekilde reddederek karşılıyorlar. Bu hikayenin en yeni bölümü, Kasım iki bin on sekizde yazıldı. John Allen Chau adında yirmi altı yaşındaki Amerikalı bir misyoner, ilahi bir görevde olduğuna inanıyordu. Yerel balıkçılara üç yüz dolardan fazla para ödeyerek, onu Kuzey Sentinel Adası'nın yasak kıyılarına, yasa dışı yollarla götürmelerini sağladı.
Muhtemelen tüm bunlarda deli olduğumu düşüneceksiniz ama bence bu insanlara İsa'yı anlatmaya değer.
Kayığıyla plaja doğru kürek çekti, yanında hediyeler, bir balık, küçük bir futbol topu ve İncil'i vardı. Temas kurma yönündeki ilk girişimi, şaşkınlık ve saldırganlığın karışımıyla karşılandı. İbadet şarkıları söylemeye çalıştı, bu da iddiaya göre ada sakinlerini sadece eğlendirdi. Günlük kayıtları korkunç bir tablo çiziyor.
Bağırdım. Benim adım John. Sizi seviyorum ve İsa da sizi seviyor.
Cevap hemen geldi. Hemen üzerine oklar atıldı. Bir başka yaklaşımında küçük bir çocuk tarafından atılan ok, tuttuğu İncil'e isabet etti.
Ey Tanrım, bu ada adını duyma fırsatı bulamayan kimsenin şeytanın son kalesi mi?
Tehlikeye rağmen Chau kararlıydı. Ailesine yazdığı son notta, öldürülürse kabileye veya Tanrı'ya kızmamalarını söyledi. Ertesi gün, balıkçılar ada sakinlerinin onun bedenini plajda sürükleyip sonra gömdüğünü gördüler. Hintli yetkililer, helikopterler ve antropologlarla kurtarma girişiminde bulundu. Ancak aynı saldırgan direnişle karşılaşınca çabalarını bıraktılar. Chau'nun ölümü, misyonerlik çalışmaları, yerli hakları ve temas etiği hakkında küresel bir tartışma başlattı. Yine de onun hikayesi eşsiz değildi. Bu sadece iki yüz yılda dışarıdan gelenlerin aynı acımasız dersi öğrenmelerinin en son yoluydu. Adanın bir mesajı var. Bizi yalnız bırakın. Kuzey Sentinel Adası, mercan resifleriyle çevrili ve yoğun ormanlarla kaplı, Andaman takım adalarında altmış kilometrekarelik küçük bir adadır. Binlerce yıldır izolasyonu coğrafyasından kaynaklanıyordu. Bugün ise yasalar yüzünden. bin dokuz yüz elli altı tarihli Andaman ve Nicobar Yerli Kabileleri Koruma Yönetmeliği uyarınca, beş deniz mili içinde seyahat etmek kesinlikle yasaktır.
Bu hem dışarıdan gelenleri oklarından korumak, hem de Sentinel kabilesini ölümcül mikroplardan korumak içindir. Sentinel kabilesi, dünyadaki genetik olarak en izole insanlardan biridir. Onge ve Jarawa gibi akraba kabileler üzerinde yapılan araştırmalar, atalarının elli bin yetmiş bin yıl önce Afrika'dan gelen ilk göç dalgasında geldiğini gösteriyor. Onlar, sözde Negrito popülasyonuna aitler, kısa boylu, koyu tenli, karabiber tanesi gibi saçlı, bu da eski bir soyun izleridir. Dilleri bir sır. Binlerce yıldır yakın olmalarına rağmen, Jarawa veya Onge gibi en yakın komşularıyla bile karşılıklı anlaşılabilir değil. Dilbilimciler bunu bir izolat olarak sınıflandırıyor. Yani bilinen hiçbir dille ilişkisi yok. Bu, binlerce yıldır dış dünyadan kopuk oldukları hissini daha da derinleştiriyor. Uzaktan görebildiğimiz kadarıyla, onlar toplu kulübelerde yaşayan, yaban domuzu ve kaplumbağa avlayan, lagünlerde mızrakla balık tutan, bal, meyve ve kök toplayan avcı toplayıcılardır. Tarım yapmıyorlar ve hayvan beslemiyorlar. Nüfus tahminleri elli ila iki yüz arasında değişiyor. Ancak kimse kesin olarak bilmiyor. Dünyalarının tamamen kendi kendine yeterli olduğu açık ve dışarıdan gelenleri şiddetle reddetmeleri içgüdüsel bir vahşet değil. Bu, yüzyıllarca süren felaketle sonuçlanan temaslardan öğrenilmiş bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Bu ada ilk olarak bin yedi yüz yetmiş birde Doğu Hindistan şirketi kayıtlarına girdi. Denizciler kıyıda yanan ışıklar gördüğünde, akıllıca bir şekilde oradan uzaklaşmayı tercih ettiler. Yaklaşık bir asır sonra, bin sekiz yüz altmış yedide Hint ticaret gemisi Nineveh resiflere çarparak parçalandı ve bir felaket yaşandı. Hayatta kalanlara, bir kraliyet donanması gemisi onları kurtarana kadar silahlı adalılar saldırdı. Sentineleseler ne demek istediklerini açıkça belirtmişlerdi. Ama en karanlık bölüm bin sekiz yüz seksende geldi. İngiliz sömürge subayı Maurice Vidal Portman, silahlı bir keşif gezisine liderlik ettiğinde, boş köyler buldular, sonra yaşlı bir çifti ve dört çocuğu yakaladılar. Port Blair'e götürüldüler. Orada yetişkinler çabucak hastalanıp öldüler. Çocuklar da hastalandı. Portman yanlış bir hareketle, hasta çocukları hediyelerle geri gönderdi. Bu da muhtemelen adaya korkunç bir hastalığın yayılmasına neden oldu. Bu tek olay, Sentinelese'nin hafızasına şu denklemi yerleştirmiş olabilir. Temas ölüm demektir. yirminci yüzyılda da benzer olaylar yaşandı. bin sekiz yüz doksan altıda kaçak bir mahkum kıyıya vurdu. Cesedi oklarla dolu bulundu. bin dokuz yüz seksen birde yük gemisi M V Primrose karaya oturdu. Mahsur kalan mürettebat, Sentinelese adamlarının gemiye saldırmak için sallar ve silahlar hazırladığını korkuyla izledi.
Vahşi adamlar, el yapımı silahlarla tehlikedeyiz.
Bir helikopter sonunda onları güvenli bir şekilde kurtardı. Ancak terk edilmiş gemi kabile tarafından yağmalandı. Kabile, geminin demirini ustaca ok ve mızrak uçlarına dönüştürdü. Bu hikayeler bir düzenin altını çiziyor. Bu ada rastgele şiddet yeri değil, savunmanın hızlı ve mutlak olduğu bir yer. Uzun yıllar boyunca Hindistan, dikkatlice hediye bırakma görevleri denedi. Hindistan cevizi, muz, hatta plastik oyuncaklar bile. Çoğu görev oklarla sona erdi. Ama Ocak bin dokuz yüz doksan birde antropolog Madhumala Chattopadhyay şaşırtıcı bir şey yaşadı. Ekibi Hindistan cevizlerini kıyıya doğru yüzdürürken, silahsız Sentinelese halkı suya indi ve düşmanca bir tavır sergilemeden onları topladı. Sonraki ziyaretlerde bazıları ekibin teknesine bile çıktı, gülümseyerek ve Hindistan cevizlerini elleriyle alarak. Bu, kaydedilen ilk barışçıl temastı.
Andaman'daki ilk kadın antropolog olan Chattopadhyay, varlığının onları rahatlattığına inanıyordu. Daha sonra şöyle dedi: Teknolojik olarak ilkel olabilirler ama sosyal olarak bizden çok ilerideler.
Ama bu fırsat kısa sürdü. Hastalık riski çok yüksekti. Bir zamanlar Sentinelese gibi izole olan Jarawa kabilesi, bin dokuz yüz doksanların sonunda temasın hemen ardından, aşılama kampanyalarına rağmen kızamık ve zatürre salgınlarıyla karşılaştı. Bu trajedinin tekrarlanmasını önlemek için Hindistan, bin dokuz yüz doksan yediye kadar tüm temas görevlerini durdurdu. Onlar hakkında bilgimiz artık sadece uydu görüntülerinden ve uzaktan yapılan gözlemlerden geliyor. Açık kenarlı kulübelerde yaşıyorlar, lagünde balık tutuyorlar ve sahillerini sıkı bir şekilde koruyorlar. Aralık iki bin dörtte büyük bir deprem tsunami'yi tetiklediğinde bilim insanları onların yok olduğunu sandılar. Ama birkaç gün sonra bir helikopter, Sentineleseli bir okçunun makineye meydan okurcasına ok attığını gördü. Hayatta kalmışlardı. Belki de doğal uyarı işaretlerini, çekilen gelgitleri, kuşların davranışlarını okuyarak bu bilgi nesilden nesile, sözlü gelenekle aktarılmıştı. iki bin altıda iki Hintli balıkçı yasa dışı avlanırken kıyıya vurdu. Hemen öldürüldüler. Cesetleri bulunamadı çünkü helikopterler oklarla kovulmuştu. iki bin on sekizde John Allen Chau, tarihi ölümcül sonuçlarla tekrarladı. Hindistan hükümetinin tutumu açık, kesin yasaklama. iki bin on yedide yasak bölge kanunla yeniden onaylandı. Hindistan Yüksek Mahkemesi, Sentinelese halkının kendi kaderini tayin etme hakkını korumuştur. Bu da adaları üzerindeki egemenliklerini güvence altına alır. Hindistan için onları korumak sadece antropolojik bir görev değil, aynı zamanda insan hakları ve ulusal güvenlik meselesidir.
Sentinelese vakası, derin bir etik hesaplaşmayı önümüze getiriyor. Modern insanlık, bilimi ve merakıyla onlarla temas kurmalı mı? Yoksa en büyük saygı, onları rahat bırakmak mı? Onları izole bırakmanın argümanları çok güçlü. Biyolojik olarak, bağışıklık sistemleri dış dünyaya kapalı. Tek bir grip virüsü bile tüm topluluklarını yok edebilir. Tarihsel olarak diğer Andaman gruplarının kaderi bir uyarı niteliğinde. Bir zamanlar binlerce kişi olan Büyük Andamanlılar, temas sonrası hastalık ve alkol nedeniyle birkaç düzineye kadar düştüler. Onge ve Jarava'nın da başına benzer şeyler geldi. Sadece Sentinelese bozulmadan kaldı, çünkü dışarıdan kimseyi içeri almadılar. Biyolojinin ötesinde insan hakları da var. yüz elli yılı aşkın süredir mesajları tutarlı oldu. Oklar onların sözleri, düşmanlıkları ise diplomasileri. İlk hediye görevlerini yöneten antropolog Tayten N. Pandit bunu en iyi şekilde ifade etti. Onlar düşman insanlar değil, sadece bizi yalnız bırakın diyorlar. Bunu görmezden gelmek kibirdir. Kendi değerlerimizi, mikroplarımızı, kendi ilerlememizi hiç istememiş insanlara dayatmak. Uluslararası alanda, Miss Survival International gibi kuruluşlar, Sentinelese'yi Amazon'dan Papua'ya kadar temassız kabileleri savunma kampanyalarında öncü bir örnek olarak kullanıyor. Onlar, temassız kabilelerin kendi iyilikleri için en iyi yargıçlar olduğuna ve tek korunmalarının topraklarını güvence altı altına almak olduğuna inanıyorlar. Paradoks açık, antropoloji onları incelemek ister ama onları incelemek onları yok edebilir. Misyonerler onları kurtarmayı hayal ederler ama onları kurtarmak onları yok edecektir. Belki de bilgeliğin en büyük eylemi kendini tutmaktır. Kuzey Sentinel Adası, zamanda donmuş bir yer değil, zamanın ilerlemesini bilerek reddetmiş bir yer. Sentinelliler, kayıp bir kabile değiller. Onlar, tam güçleriyle ve sürekli olarak egemen kalmaya karar vermiş bir kabile. Okları savaşın sembolleri değil, karantinanın sembolleri. Kendi dünyalarını bizim dünyamızdan korumak için. Uyduların her köşeye baktığı ve küreselleşmenin milyarlarca insanı birbirine bağladığı bir zamanda, verebileceğimiz en büyük saygı belki de sessizlik ve mesafedir. Onların hayatta kalması geçmişten kalma bir işaret değil, bu kendi kaderini tayin etmenin yaşayan bir ifadesidir. Bu yüzden rahatsız edici bir soruyla baş başa kalıyoruz. Aşırı bağlantılı dünyamızda her son insan topluluğuna ulaşmak bizim görevimiz mi? Yoksa en gerçek saygı, yüzyıllardır bizden uzak durmamızı söyleyenlerin basit, açık arzusuna saygı duymak mıdır? Bu cevap sadece Sentinellilerin hayatta kalmasını değil, kendi insanlığımızı da tanımlayabilir.